İyi akşamlar dostlar. Bugün yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç arkadaşlar, sürpriz bir tane halka arzımız sağ kulvardan tavanı bozmak için atağa geçti arkadaşlar. Hangisi? Bakın sağ dedik, bu sol, bu da sol, bu orta, bu da sağ arkadaşlar. Borleso. Arkadaşlar bugün sadece on dört milyon üç yüz altmış sekiz bin beş yüz seksen adet hisse hacmi oluştu. Ciddi bir rakam, onu söyleyelim. Tavanı bozmadı ama arkadaşlar baktığımız zaman yarın da bu hacimle gelirse yarın büyük ihtimalle tavanı bozar. Çünkü işlem hacmi yüzde onun üzeri biz tehlike demiştik. yüzde yirmi sekize dayandı gözüküyor arkadaşlar toplam işlem hacmi ve bir günde oluştu arkadaşlar bu. Dikkat etmekte fayda var. Ciddi anlamda bir hacim bozması söz konusu. Tabi burada artık e, ikinci bir saf olan yüzde elli bir milyon lot var arkadaşlar. Bu elli bir milyon lotun yüzde onu beş milyon lot. Şu anda tavanda bekleyen lot on dört milyon. E, baktığımız zaman birinci aşama sıkıntımız başladı. İkinci aşama sıkıntısına şu aşamada biraz daha var gibi gözüküyor. Arkadaşlar yarın bozmasa bile e, artık ertesi günlerde bozma hızı biraz daha artar gibi gözüküyor. Çünkü ciddi bir işlem hacmi oluştu. Tavanda bekleyen lot miktarı da bir düşüş sergiledi gözüküyor. Baktığımız zaman Mekak'ta Mekak arkadaşlar bakın on, onuncu gün ve taş gibi duruyor gibi gözüküyor. Toplamda satılan lot miktarı biraz fazla, onu söyleyeyim. yüzde on üç virgül kırk yedi. Tavanda bekleyen lot sayısında biraz azalma var ama çok ciddi bir azalma değil, onu da söylemekte fayda var. Yani şu aşamada arkadaşlar hissenin hala önümüzde iki günü var gibi gözüküyor mevcut duruma göre, onu söyleyeyim. Şu tavanda bekleyen lot miktarına bakarsak en az iki gün daha var gözüküyor. Ama şu andaki resme göre. Dofer'e baktığımız zaman arkadaşlar Dofer'in de işlem hacminde bir artış var ama çok ciddi bir artış değil. Hala işlem hacmi miktarı yüzde onun altında arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı da on yedi milyonun yüzde on olan bir milyon yedi yüz binin çok çok üzerinde. Ve şu aşama arkadaşlar bu da dayanacak gibi gözüküyor. En az önümüzde daha iki günü varmış gibi gözüküyor ama dikkat etmekte fayda var yine. Çünkü endeks bugün eksi yaptı arkadaşlar. Eksi yedi yaptı. Yani Borleso gibi arkadaşlar bir anda on dört milyonluk satış yerse geçmiş olsun, yandı gülüm keten helva olabilir. M H R gayrimenkul yatırım ortaklığına baktığımız zaman arkadaşlar tavanda bekleyen lot sayısı yüzde onun altına düştü. Burası bizim için biraz sıkıntı. Onu söylemekte fayda var ama toplam işlem hacmi düşük olduğu için toplam satılan alınan lot miktarı biraz daha payımız var gibi gözüküyor. Şu anda o zaman topun ağzında ne gözüküyor arkadaşlar, hemen söyleyelim. Birincisi Borleso topun ağzına girdi. İkincisi Dofer arkadaşlar. Dofer'de çünkü tavanda bekleyen lot sayısı düşük. Üçüncüsü arkadaşlar Mekak. Dördüncüsü de şu aşamada M H R G Y olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle belirtmekte fayda var. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.